Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, hurdacıdayım, şu hurdacıyı bir yenilemediler gitti arkadaşlar. Ne zaman yenilenecek hiçbir bilgim yok ama buradan yavaş yavaş başlayalım ve hani akışına göre gidelim arkadaşlar. Hani yeni bir güncelleme şunu bu hiçbir şey gelmedi. O yüzden e, pek bir şey de yapamıyorum. Binayı da büyütemiyorum. Daha ne kadar, hatta şöyle düşündüm. Binayı iki kat küçülsem sadece bir kat mı olsa diye düşündüm ama bilemiyorum ya. Hani o belki şey yapabilir. Şu an hatta yan taraftaki şunu da çekmek istiyorum arkadaşlar. Şunu da çekeyim. Şu da gitsin buradan. Şu araba aslında var ya, şu arabayı satayım lan. Vallahi şu arabayı satayım ya. Çünkü bu arabanın bir özelliği kalmadı arkadaşlar. Şu arabayı biz bir satalım şöyle, dur. Bizimki gelsin bir yıkasın. Bunu bir yıkasa iyi olur aslında ama bu bayağı bir kötü duruyor arkadaşlar. Bunun hasarı var mı? Dur bakayım bir. Hasarı, oy beş hasarı var. Kirliliği yüzde yüz. Bunun kirliliğini bir düzeltsin bu. Ben bunun bir resmini çekeyim. Bakayım bir kirli duruyor mu? Neyse sıkıntı yok. Şöyle çekelim arkadaşlar. Kaydettim. Şunu bir satalım. Ondan sonra yeni bir araç alırız arkadaşlar. Değişik bir araç alırız ya. Böyle özel çıkmayan araçlardan ne bileyim bir Mercedes ya da ne bileyim değişik bir araç alırız. Kaç almışım bunu zamanında? elli bir bine almışım. Bunu seksen bine koy gitsin ya. seksene gider mi? yüze koyalım bakalım kaça gidecek arkadaşlar. Tamam mı? yüze koydum şöyle. Ee, nerede bu? Burada. Şöyle satışa koyduk. Tam yüz bin T L. Bizimki de yıkıyor. Tamam, temizlesin arkadaşlar. Dükkanımız kapalı. Şöyle bir açalım. Eskiden kapalı olduğu halde bile geliyorlardı ama artık gelmiyorlar. Şunu halen çözemedim ha. Bu ne olduğunu, Car for Sale tamam anladım da. Hani bir değişik bir şey de yok. Hani ne bileyim bir şey yazabilsek ne kadar güzel olurdu var ya, ne bileyim atıyorum işte e, yeni Viper arabam geldi gibisinden. Hani yazma güzel olurdu aslında ama şey yapmıyorlar arkadaşlar. Bugün ne var? Açık arttırma varmış bugün arkadaşlar. Şöyle gidelim açık arttırmaya. Hızlı bir şekilde şöyle koşalım. Arabamız da yok ha. Bir Viper'ımız var da o da içeride duruyor arkadaşlar. Şuradan biletimizi alalım. Saat kaçta? Saat beşteymiş. Oo. Ta saat beşte. Sıkıntı yok. Hallederiz onu da. Gelelim şuradan alalım. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Şuradan biletimizi aldık. Müşteri halen gelmedi bu arada var ya. Bu araba hızlı satılır diye zannettim ama yok. Şey yapalım bir de arkadaşlar. Şuradaki gazeteleri de toplayalım. Ne kadar kalmış? Oo, neredeyse üç yüz olmuşuz. Şuraya iki puan mı istiyor? bir puan mı? bir puan. En iyi fiyat. Tamam, bir puan istiyor. Onu da alırız. Müşteri var bu arada arkadaşlar. Hadi bakalım. Biraz hızlı başladık ama. Şuna, şu arabayı bir satalım. Bakalım ne kadar verecek? Bir yüz verecek mi? Çünkü araba tertemiz. Benzini var. Biraz bir hasarı. yüzde beş hasarı var arkadaşlar. Dur bakalım ne diyecek. elli bir binden düşük verme de. yetmiş iki bin verdi. Pazarlık yapıp doksana satar mıyım bunu? Bence satarım. doksan. Yok, yetmiş iki. seksen. seksen alır ya. seksen. Düşünüyorum. Vallahi aldı. seksen bin T L aldı. Güzel. Tamam o zaman. Şimdi aracımız yok arkadaşlar. Bir tane Viper'ımız var. Ben en iyisi Mahalleye gideyim. Bir mahalleye bakalım. Mahallede ne var ne yok. Arada sırada buraya güzel arabalar geliyor arkadaşlar. Eğer oradan... Oo. Audi S beş mi bu? Ama mahvolmuş, şuna baksana. Bu dursun burada. Dursun, bundan işimiz yok şimdi. İdare eder. Yok, bunu istemiyorum. Orada ne var? Oyun ikide bir de duruyor. Beni sinir ediyor ya. Çoğunuz da diyor abi kaydediyor oyunu aşağı tarafa. Bak kaydediyor yazıyor ama yapmasın, ben kendim kaydedeyim ya. Öyle bir özellik yok mu? Hani kendim basayım kaydetmeye. Zırt pırt ikide bir de kendi yapmasın. Kendi yaptığımız sıkıntı ya. Burada Audi var. Oo, tekerlerine bak, ne kadar büyük lan. Ne kadar büyük tekerler var. Bunu kaça satıyorsun sen emmi? Bu ne abi, çöplük ya. İstersen bedavaya ver. Çöplük. Araba mahvolmuş gitmiş. yüzde kırk bir ne? Büyük kaza yapmış demek ki arkadaşlar. Orada bir Mercedes var herhalde. Bir tane de B M W var. Bu B M W kaça satıyorsun sen? Aa, bunlar niye böyle hasarlı bugün? doksan yedi bine satıyorsun sen bunu. Maşallah, bu ne? Kupi. Bu araba aslında bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. Şurada bir Merco var herhalde. Şu Mercedes kaça gidiyor? Mercedesler gerçi güzel fiyata satılıyor arkadaşlar ama. Bakalım. yüzde bir hasar iyi. yetmiş bir bin istiyorsun sen buna. Ben pazarlık yapıp sana buna altmış veririm ablam. altmışı alırsın. Bak hasarı var. yüzde bir hasar. Çaktırmayın arkadaşlar. Vallahi aldı, yemin ederim verdi. Çok güzel oldu bu arkadaşlar. Merco'muzu aldık arkadaşlar. Şimdi şu Mercedes'i bir gidelim. Ee, bir modifiye yapalım. Ondan sonra e, dört saatimiz varmış daha. Bayağı varmış arkadaşlar. Turbo murbo hiçbir şeyim yok. Ee, ondan sonra açık arttırmaya gideriz. Şurada ne? Red Bar mı? Aynen Red Bar herhalde burada değil mi? Aynen. Red Bar falan hep değişiyor arkadaşlar bu arada ama ne zaman değiştirecekler bilmiyorum. Burada yarışmak isteyen araba var mı? Var at. Oo, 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 Nissan G T R. Vay. Arabasına var mısın lan? Bak işte bunlar gelir böyle der ha. Arabasına demezler arkadaşlar. Hep böyle dokuz bin, dokuz bin, beş bin. Bu ne? yüz yetmiş yedi T L. Sen ne kadar istiyorsun? beş yüz seksen sekiz T L işte. Ben şimdi yarış kaybederim arkadaşlar. yüzde yüz araba gider yani. İmkansız, kazanamam. O yüzden gidelim şuradan. Şu arabayı modifiye edelim. Ondan sonra yavaş yavaş satarız zaten. yüzde bir hasarla pek sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum satışta ama. Şunu modifiye edelim. Ondan sonra iki saatimiz mi? üç saatimiz kaldı. Açık arttırmaya zaten bir şey çıkmayacak ama. Açık arttırmaya gideriz. Ondan sonra da bu arabanın patlama şey sesini yükseltmişler mi? Ne yapmışlar ya? Nasıl patlıyor arabanın sesi? Pat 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 diye. Dur bakayım ya. Buna bir şey, bir şey mi yüklediler bunlar? Hiç varsayılan kit var. O ne olduğunu bile bilmiyorum ama yarış kitini taktım arkadaşlar. Turbo murbo hiçbir şey yok arabanın. Bak şimdi araba ne kadar güzel olacak bak. Işıklandırmasını mavi yapalım. Hatta var ya arabanın rengini bak. Bak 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 şimdi bak. Arabanın rengini de bundan. Üf, ne kadar güzel durdu bu arada. Arabanın rengini de bundan yapacağım, tamam mı?
Güncele. Jant. Jantın rengini boyayabilsek çok güzel olur da jant boyanmıyor maalesef ya. Dur bakayım ne var? Siyah. Vay be, siyah da güzel gitti bu arada var ya. Üf, güzel gitti. Şimdi şöyle bir gidelim. Bir de arabayı. O abi araba boyama şeyi gelmiş. Çekilir misin abicim? Abicim çekil. Çekilmiyor. Şöyle yaptım mı gidiyor arkadaşlar. Şöyle biraz öne gidip ondan sonra tekrardan geldim mi? Aha gitti sonunda. Şöyle gelelim şöyle. Tamamdır. Şimdi aynı o renkten boyayacağım arkadaşlar. Işık. Dur bakayım bir. Şuraya tıklamıştım. Bu da çok şey oldu ya. Çok değişik bir renk oldu. Yapayım mı? Yapalım gitsin arkadaşlar. Çok değişik bir renk yaptım ama. Biraz ciyah ciyah oldu ama. İyi ya, iyi, sıkıntı yok. Satarız. Bakayım ne kadar var? Bir saatim var. Bir saatte satar mıyım? Satarım belki ya. Dur bakalım, tam bir saatimiz var. Hemen hızlı bir şekilde satalım. Sat. Koy şöyle. Ee, altmışa almışım bunu. iki yüze koyalım gitsin ya. iki yüze koydum, belki e, gelip alırlar arkadaşlar. Ondan sonra gidelim. Açık arttırma yavaş yavaş başlayacak. Saat ne kadar var? yirmi otuz saniyesi falan var arkadaşlar. Gelip birisi şunu alırsa oraya ondan sonra gideriz arkadaşlar. Müşteri de gelmiyor. Şansıma bakar mısın? Şöyle yolun ortasında durayım ki eğer bir şey gelirse hemen koşmak zorunda kalırım ki zaten gelmez zaten ama müşteri de gelse müşteriye gideriz. Hangisi? Müşteri mi? Burası mı? Müşteri mi? Burası mı? Kaç saniye var? on beş saniye var. Bir şey gelmez de. Müşteri gelse aslında var ya çok güzel olacak da müşteri de gelmiyor. Hadi müşteri. Müşteri. Son beş saniye. Ve açıldı. Aç. Ha! Koş! Ne geldi lan? Hayır. Allah'ım inşallah kaçırmam. Ne geldi? Koş! Abi kaçırma. Ne geldi? Abi Nissan G T R, vallahi Nissan. Koş. Sakın ha. Otur çabuk. Çabuk otur. Ver. Bu arabayı ben kaçırsaydım bak son anda aldım. Yemin ederim bu arabayı kaçırsaydım ben var ya. Riski gördünüz mü? Koşarak gittim. Aslında gidip öbür taraftan arabayı satıştan çıkartıp da gidip... Yok abi. Birden ışık gördüm orada, dedim koşmam lazım. Sonunda ya. Vallahi sonunda ya. Şu iki arabayı aldım arkadaşlar. Bunu şuna iki kere basayım da bitsin. Arkadaşlar Nissan G T R'ımız da geldi. Tamam. Koleksiyona yeni bir araba geliyor sonunda. Koleksiyona şu arabayı da koyalım arkadaşlar. Güzel. Şunu, şunu bana verme. Aha oyun durdu. Yapma. Oyun durma. Duracak yer değil. Düşünsene bir de bozulduğunu burada. Abo. Gitti.
Hadi alın şunu. kırk yedi bin. kırk sekiz oldu. Üf, aldık arabaya bak. Sonunda ya. Sonunda çıktı arkadaşlar. Sonunda. Bayağı beklemiştik bunu. Nissan G T R tekerler ne böyle ya? Abi bir tane daha geldi. Ne ya? Bu ne ya? Yok. Supra'yı da aldık. Bunu da aldık arkadaşlar. İki tane Japon arabası ha. Yeni Sup yeni Supra ve yeni Nissan G T R. Güzel. Uy, çok güzel oldu bu. Var ya, efsane oldu bu arkadaşlar. İnanılmaz oldu. Şuraya bir gelsin arabalar, ondan sonra kaydedeceğim. Bilet aldıydım değil mi? Ha. Bir de düşündüm var ya. Buraya koşarken dedim Allah biletim yoksa var ya onu da alamayacağız. Hadi alın şunu artık. Hadi hadi abi hadi. Gel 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 gel, bitirin artık, bitirin artık. Halen, halen veriyor arkadaşlar. Ya o Nissan G T R geldi ya. Hiçbirinizde şey, bu oyunu oynayanların hiçbirinde böyle bir aynı bu hani ışıklı olan bir numaradaki gibi özel araba böyle iki tane geldi mi aynı anda? Atıyorum bir Mazda, bir ne bileyim yeni gelen Ferrari mesela. Ulan bu yeni gelen Ferrari de efsane olurdu bu arada var ya. Ama ona param da yetmezdi. bir nokta yediden mi başlıyor öyle diyordunuz ama. Dodge Viper bir milyondan başlıyor. Bu da beş yüzden baş. Bu ben en son aldığımda yedi yüzde aldıydım diye hatırlıyorum ama. beş yüze aldık arkadaşlar bunu. Haydi bakayım. Üf, ben bunu bir kaydedeyim hemen. Kaydet. Mecbur kaydetmem lazım. Bir de ondan uğraşmayalım arkadaşlar sonra. Şimdi kaydetti, kaydediyor. Tamam güzel. Şimdi şunu bir dükkana gönder. Sen bir dükkana git. Üf. Aa, bu öbür taraftaydı değil mi? Bin bakayım. Özlemişim sesini yemin ederim. İşte bu. Müşteri var. Hemen şunu bir satayım. Dur bakayım. Drift kiti var herhalde bunda. Şunu bir ablaya bir satalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Abla ne kadar veriyorsun? iki yüze koymuşum. Ben altmışa almışım. Sen yüz on. Oo, sattım gitti. Buyur ablacığım. Öbür tarafta. Aa, bu burada dursun. Modifiye yapamıyorum. Dükkanlar kapalı arkadaşlar. Bir öbür güne geçelim. Yeni günde bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Arabayı kaybediyordum var ya, gidiyordu yemin ederim gidiyordu. Son anda kurtardık arkadaşlar. Koşuyorum var ya, dedim Allah gidiyor. Bunlar şimdi veriyor orada. Teklif veriyorlar ya arabaya, dedim gitti. Allah'tan öyle hızlı teklif vermiyorlar arkadaşlar. Hızlı teklif kapla, kapatsalar yetişemeyeceğim. Şimdi e, açık arttırma mı vardı? Oo, saat birde güzel. Onu da gideriz arkadaşlar. Çünkü herhalde şansımız yaver gidiyor gibime geliyor ama dur bakalım bir. Belli olmaz. Ben şunu bir modifiye edeyim. E, hasar var mıydı arabanın? Hiç bakmadım var ya, heyecandan hiç bakmadım. Hasar da yok. Kirli araba ama sıkıntı yok. O zaman şunu bir modifiye edelim. Gel bakayım böyle.
Gel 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 gel. İşte bu. Of be, arabaya bak. Roket. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Süspansiyon indir şunu. Tekerler ta yukarıda kaldı zaten. Işıklandırma dursun. Plaka G T R yazalım buraya arkadaşlar. Güncelle. Jant da şu. Mükemmel ötesi. Allah. Öbür taraftaydı bak. Yine unuttum. Görüyor musunuz? Şimdi şuradan gidelim bir de arabayı boyayalım arkadaşlar. Araba muazzam hızlı arkadaşlar. Bak bir de hatırlıyorsunuz daha demin e, Nissan G T R'la yarışacaktım. Orada gördünüz arkadaşlar ne olduğunu zaten. Arabaya dedim yarışamam, imkansız. Biraz açık oldu ama neyse sıkıntı yok. Yapmadım arkadaşlar. İyi ki yapmamışım. Bak Nissan G T R'ımız oldu. Üf, bu araba çok hızlı arkadaşlar. Bu araba muazzam hızlı. Bunu alalım. Bunu alalım bak. Bunun yeri hazır zaten arkadaşlar. Bunun yeri Viper'ın yanına gelecek. Açıl bakayım. Emmi çekil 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 çekil. Dur. Şeyi de kapatalım. Heh. Öf, şuna bak. Şuna bak. Dodge Viper orada. Nissan G T R'da yanında arkadaşlar. Ama şu işte bak. Ferrari atı burada. Bir tane Ferrari almam lazım. Buraya koymam lazım. Bu yeni gelen Ferrari'yi arkadaşlar. Şimdi şu Supra'yı bir satmam lazım. Bunun hasarı var mıydı? Dur bir dur, binme hemen, bekle. Hasar yok. Kirliymiş. Tamam, bunu hemen satarız. Gel bakayım buraya. Ne kadar var? Açık arttırmaya daha var. Tamam, sıkıntı yok. Bunun turbosu murbosu bir şeyler var herhalde ama. Bizimki gel bir yıkasın şunu ya. Gel abicim bir yıka. Şunu ben bir resmini çekeyim. Şöyle resmini çektim. Bunu da ben bir satışa koyayım arkadaşlar. Kaça aldım ben bunu bilmiyorum ama. elli sekiz almışız. yüz elliye koyalım. Ne olur ne olmaz. Yeni Supra geldi. Satışa koydum. yüz elli bin arkadaşlar. Bakalım ne olacak hep beraber görecek. Şuraya gelecektim ben ya. Kafam karıştı. Şuraya gelip şey alacaktım. Buradaki gazeteleri alacaktım. Ne kadar olmuş? iki yüz seksen. seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz. Evet. Hadi bakalım. Burada bir yenilik yok. Burada bir değişiklik yok. İçeride Nissan G T R'ımız var. Kapımızda da Supra'mız var. Ve saat birde de şurada açık arttırma var. Bence var ya buradan yine bir şey çıkacak gibime geliyor. Çünkü hani bilmiyorum, şanslı günümüzdeyiz gibime geliyor. Ama hiçbir şey belli olmaz arkadaşlar. Gidelim alalım şöyle. Hatta yine ortada duracağım bak. Öbürünün aynısını yapacağım. Düşünsene bir tane daha geliyor. Tamam, bilet aldık. Saat kaç? Saat on bir. Saat birde. Aha, müşteri var. Oyun durma. Oyun kaydediyor herhalde. Kayıt mı etti? Kaydediliyor demiş. He tamam.
Bu arada şey binayı ne yapalım arkadaşlar? Böyle bir üç, üçüncü katı indireyim ya. İki, iki kat olsun bence. Fazla oldu üç katla ya. Gel abicim. Ne veriyorsun sen bu Supra'ya? Aleykümselam. yüz elli bin. Var mısın? doksan altı diyorsun. Sana yüz beşe vereyim abi. Hadi yüz beşe senin olsun hadi. yüz beş. Aldın. Tamam. Teşekkür ediyorum. Güzel bir kar yaptık arkadaşlar. Bir elli bin altmış bin T L de buradan geldi. Güzel ama şimdi şöyle bir sıkıntımız var. üç yüz yetmiş dört, bir milyon üç yüz yetmiş dört bin T L'miz var. Yeni Ferrari gelirse alamam. Ondan sonra da içim gider. Vallahi ne yapacağız? Gelmez ya. O kadar da üst üste gelmez. Gelir mi? Yok ya. Vallahi gelmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Kapattım. Tamam. Şuradan üst katı bir alalım arkadaşlar. Silme olsun. Ee, şöyle miydi? Heh. Şu üçüncü katı bir alalım. Komple alıyorum buraya arkadaşlar. Al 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 ne varsa al. Tamam. Al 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 al. Al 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 hızlı hızlı. Şöyle al. bir, iki, üç, dört, beş. Al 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 al. Oha, bayağı hızlı aldım ha burayı. İki kata indirelim arkadaşlar. Bence üç kat fazla oldu ya. Şurayı da bir şekilde kapatmam lazım. Dur şunu. Heh, sil. Ondan sonra şöyle yapıyorduk. Nasıldı bu? Şöyle miydi? Heh. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. İki kata indirdik arkadaşlar. Saat bir olmuş. Aha, ha, özel bir şey gelmemiş. Tamam, güzel. Tamam, sıkıntı yok. Abi ben unuttum onu komple. İki kat daha iyi bak. Vallahi daha güzel oldu arkadaşlar. Üç kat çok fazlaydı ya. İki kat en azından idare eder. Ne bu? Dandik araba. Ama şansımız yaver gidecek gibime geliyor. Ne yaver gitmez. Allah'ını seversen gelen arabalara bak. Şuna bir iki tane vereyim de hızlı satılsın. İnşallah bana kalmaz da. Şu bir. Şu iki. Tamam, gerisini onlar alsın. Bana kalmasın. Bana kalmasın. Bana kalmasın. Kalıyordu vallahi bak. Üç ya da dörtten güzel bir şey çıkar mı? Sanmıyorum ama. Göreceğiz arkadaşlar. Dur bakalım. Belki gelir, belki gelmez. Bir tane de şanslı günümüzdeyiz belki arkadaşlar. Belli olmaz ki. Bir bekleyip göreceğiz. Dur bakalım. kırk beş bine çıktı bu. kırk altı bin. kırk yedi bin.
Allah Allah. altı yüz T L vere vere gidiyorlar ya. Heh, bitti. Hadi üç numara. Bu ne ya? Bugün yok. Biz şansımızı kullandık arkadaşlar. Zannetmiyorum bundan sonra güzel araba geleceğini ama. Şuna bir iki tane hemen basayım şöyle. Tamam, bir daha basmam, gerisini onlar alsınlar. Tamam, elli sekiz bin gidiyorlar şimdi onlar. dört numaradan bir şey gelir mi? Sanmıyorum. Bak çok dandik dandik arabalar geldi ama genelde böyle kandırıyorlar. Dandik dandik geliyor, sonunda efsane bir araba koyuyorlar ama. Dur bakalım. Şansımızı gerçi kullandık biz arkadaşlar. Nissan G T R'ımız geldi ya. Efsane araba geldi ama gelir mi gelmez mi belli olmaz. Dur bakalım. Hadi. altmış altı bin, altmış yedi bin halen gidiyor. Almak istemiyorum bu arabayı arkadaşlar. Hah, hadi dört numara. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu yeni özel arabalardan artık ikisini aldık. Mazda ile ne kaldı? Ferrari mi kaldı? Aynen, Mazda ile Ferrari kaldı arkadaşlar. Onları da çıkardım mı dört tane özel arabayı çıkarmış oluyoruz. Bunlar buraya, öbür ikisini de yukarı koyacağım arkadaşlar. Hatta Ferrari'yi, Viper'ı yukarı koyarım, Ferrari'yi buraya koyarım. Nissan G T R'dan durur. Ee, Dodge Viper'la Mazda da yukarıda durur arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka bir bölüme görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hadi yepyeni bir videoda görüşmek ümidiyle inşallah. Görüşürüz.